Mesut yaşadık. Şimdi o güzel günler mazide kaldı. O gibi yalancısın sevgilim, sevgilim, sen mevsimler gibisin. Değil. Yer yok açmam.
Biz Anadolu'nun çok özel bir festivaliyiz. Onu belirteyim. Bizim iki festivalimizin devam etmesinin temel nedeni klasik müzik ismini çekinmeden kullanmak ve bu festivali taviz vermeden, özellikle 6. yılında bakanlığımızın da özel desteğiyle uluslararası boyuta, yani Prag'la kardeş festival oldu ve 20. yılı. 20 yıldır hiçbir dünya şehrinde böyle bir kardeşlik, sanatsal sürdürülebilirlik yok. Hem cazda hem klasikte kesin kurallar çizildi ve taviz vermeden devam ediyor. Bir de okul konsepti, yani bu bizim yarattığımız konsept, bunu da gururla söylüyorum. Hem Kültür Bakanlığı'na hem de Türkiye'deki birçok vakfa örnek oldu.
Afyonkarahisar 2000 yılından bugüne hakikaten ülkemizin en hızlı gelişen, kalkınan, zenginleşen ve nüfus olarak da aslında kalabalıklaşan bir şehri. Ülkemizin batısındaki tüm yolların kavşak noktası, hakikaten çok önemli bir konuma da sahip. Yaklaşık 25 yıl önce Yani orta ölçekli bir Anadolu şehrinde klasik müzik ve caz müzik festivali yapmak ve aslında bu önemli organizasyonu 25 yıl gibi çok uzun bir süredir başarıyla sürdürmek hakikaten bence çok önemli bir başarı ve şehrimize de çok büyük bir katkı. Bu çerçevede ben tabii bütün emek verenlere çok teşekkür ediyorum.